Mimarinin ve lüksün başkenti Dubai'de tecrübeli bir mimara konuk oluyoruz.
Evet, Dubai yolculuğumuz devam ediyor. Mimar Elif Aydın Çınar'la beraberiz. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Sizinle e, daha önce Dubai'yi konuşmuştuk aslına bakarsanız ama daha detaylı bir e, söyleşi yapalım istedik. E, yine e, tekrar izlemek isteyenler için kısaca kendinizi tanıtın, sonrasında çalışmalarınıza değinelim.
Tabii ben e, Elif Aydın Çınar, iki bin altı yılından beri Dubai'deyim. E, burada çeşitli yabancı firmalarda tecrübe kazandıktan sonra kendi firmamı kurdum. iki bin on beş yılından itibaren kendi firmamda devam ediyorum. E, son üç senedir e, eşim e, aynı zamanda inşaat mühendisi Barış'ın da e, bana katılmasıyla birlikte hem tasarım hem de yapım işlerini beraber yönetiyoruz.
Evet, bir aile şirketi.
E, Evet, şu anda bu aile şirketi olarak devam ediyor.
Evet.
E, firmamız bünyesinde e, çalıştığımız çeşitli e, firmalar, çeşitli e, işçiler, e, iş gücü, e, değişik e, malzeme sağlayıcılarıyla birlikte e, müşterilerimize e, toptan bir servis sağlıyoruz aslında. E, bu dizayn sürecinden başlayıp e, işin bitimine kadar süren e, bir süreç ve bu süreci yönetmek için çok titiz ve detaylı bir şekilde öncesinde hazırlanıyoruz. E, müşterilerimizle bir araya gelip e, bu tasarım süreci ve inşai kısmı ayrı ayrı mutlaka tartışıyoruz, konuşuyoruz, bütçelerine göre ayarlamalar yapıyoruz. E, ve bunu çok e, mantıklı bir zaman çizelgesinde ilerletip en sonunda son haline ulaştırıyoruz. Tabii ki bu süreç içerisinde alınması gereken bir takım izinler oluyor. İşte e, projenin yönetimiyle ilgili atmamız gereken bir sürü adım oluyor. E, sadece yenileme projeleri değil, aynı zamanda e, retail, hani kafe, restoran gibi projeleri de yapıyoruz. Bunun dışında e, zemin artı bir katlı projeleri de gerçekleştiriyoruz. Villa tasarımları olsun ya da endüstriyel binalar olsun. E, bu şekilde devam ediyor şu anda.
Evet efendim, Dubai'deyiz. Mimar Elif Aydın Çınar'la beraberiz. Onun e, mimari tasarımlarından yanı sıra e, yaptığı sosyal sorumluluk projelerini konuşacağız. E, kedilerle ilgili çok güzel fikirleri var. Kendisinden dinleyelim. Merhabalar.
Merhabalar tekrar.
Evet, e, mimarsınız, Dubai'de yaşıyorsunuz. Sosyal sorumluluk projelerinde son derece hassassınız. Kurduğunuz gruplar e, ve yaptığınız çalışmalarla ilgili bilgi almak isteriz sizden.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Ee, burada e, maalesef e, her ülkede olduğu gibi e, yeterli ölçüde sokak hayvanlarına e, önem verilmiyor. Daha doğrusu onların e, çoğalmaları ile ilgili e, ne kadar e, devlet tarafından e, güzel adımlar atılsa da ya da gönüllüler tarafından bu bir şekilde e, kontrolün dışına çıkabiliyor. Ya da e, bazı insanların hayvanların hayatlarına karşı e, çok fazla sorumlu hissetmemelerinden kaynaklı olarak işte sokağa atılan hayvanlar oluyor. Bunlar bazen e, uzun tüylü ya da cins kediler olduğu için hayatta kalamıyorlar. E, Ben de yaklaşık beş altı senedir bunu kendime görev edindim. E, Aslında kendi kedimi e, kaybetmemle başladı. Daha sonra e, katıldığım hayvanları kurtaran gönüllülerle birlikte e, bu çalışmalara katılmaya başladım. Ancak tabii ki e, veteriner masrafları veya hayvanların tekrar sahiplendirilmesiyle ilgili süreçlerde gönüllülerin tek başına e, yaptığı çalışmalar çok fazla yeterli olmuyor. E, bu anlamda e, ben de e, Türkiye'den e, Moonstars firmasıyla birlikte oluşturduğumuz e, bir platform kapsamında e, düzenli olarak e, yapmak istediğimiz bir takım organizasyonlardan e, bir e, hayvan barınağı ve aynı zamanda ailelerin gelip e, çocuklarıyla, e, arkadaşlarıyla vakit geçirebilecekleri bir merkez e, tasarlamayı düşündüm ve bununla ilgili telif haklarının alınma süreci devam ediyor. E, mimari tasarımını yaptık, finans ve e, iş planını da kurduk. E, ve bu düzenleyeceğimiz e, düzenli kültürel ve e, sanatsal aktiviteler, e, festivaller ve konserlerle birlikte e, bu e, projeyi hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Çok teşekkür ederiz tekrar.
Teşekkürler.
Evet, Dubai'deydik. Mimar Elif Aydın Çınar'la beraberdik. Onun e, mesleki alanının dışında sosyal sorumluluk projelerine olan hassasiyetini konuştuk. E, umarız yakın zamanda bu hayata geçer. Biz de sizlerle buluştururuz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.